Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 3, 4, 5 yayınlarının geometri soru bankasının çözümlerine devam ediyoruz arkadaşlar. Açılar konusunu bitirdik. Klasikleşmiş sorular kısmını çözüyoruz. Test 6'dayız. Bu AYT tarzında olan. Şimdi gelelim. Bismillah deyip birinci sorumuzla başlayalım. D1 D2'ye paralel verilmiş. Tamam. Şöyle bir rengiyle gösterelim. D1 D2'ye paralel. Çiz uzat baba. Buna göre x nedir? Yani şurada karışıklıkta ne yapabilirim diye düşünüyorum. Paraleli kesen doğru her zaman işime yarıyor diyor. Burada da yarar mı diye düşünüyorum. Böyle yapıyorum. 50 diyorum. 50, şurası 50 yani. Bir defa nasıl bir yorum yapabilirim? Şöyle bir yorumla başlayayım ben kendimce. Burayla şu 50'nin toplamı iki iç açı bir dış açıyı verir kuralından x'i vermez mi? Evet. Hatta müsaadenizle şöyle yapayım arkadaşlar. Biraz daha yaklaşmak istiyorum. Güzel. O zaman ne ile 50'yi toplarsam x'i verir? X eksi 50 değil mi? Paralel kuralı anlatmıştım. Paralel iki doğru keserse şu yöndeş açılar birbirine eşittir. Bura x eksi 50 ise burada x eksi 50 değil mi? Şura bir doğru açıysa şurası nedir o zaman? 160'tır. 20'ini toplanınca 180'i versin. Şuranın tamamı 180 olacağına göre ve burası 45 ise buraya 135 kalıyor. Ben ne demiştim? Şekli şemal önemli değil. Kare olması, dikdörtgen, eşkenar dörtgen, özel bir dörtgen olması değil. Dört kenarlı her bir cismin iç açıları toplamı 360 derecedir. Bunu üçgenlerde bile çok karşımıza çıkacağını söylemiştim. Yani dörtgenime bakıyorum kenarlarına. Bunların iç açılarını toplarım. Ne olacak? 380'i verecek. 360'ı verecek. 160, 175, 180, 210, 310. Öyle mi ya? 310. Evet, 310. 3 açıyı topladım. Bir de bunu üstüne ekliyorum. Neyi verecek? 360'ı. Şimdi x artı. Şimdi dikkat et. 310'dan 50 çıktı mı? Ne oluyor? 260. Karşıya at eksi 260. 360'dan 260 çıktı mı da 100 kalıyor. Aradığım değeri de bana veriyor zaten. Allah'ım bu nasıl büyük kalem? Bu nasıl büyük belirteç? Ne diyoruz? Bir Adana arkadaşlar. Hemen ikiye yol alalım ve yaklaşalım. Verilenleri uygula, gerisi kolay. Mesela ikizkenar üçgen mi? Şu açıya ben M dersem şu açıda M çıkar. Bir üçgende eşit kenarlara eşit açılar bakar bilgisiyle. Burada da aynısı geçerli. Şuraya ben N dersem bura ne oluyor arkadaşlar? Şöyle tam gösteremedim. Ne oluyor? Şurası o zaman ne oluyor? O iki iç açılar toplamı 180 olur da 180 eksi 2 ne? Şurası ne oluyor arkadaşlar? 180 eksi 2 mi? Ben geliyorum şimdi büyük üçgene bakıyorum. Bu açı, bu açı ve bu açının toplamı nedir? 180 derecedir. 62. Bunlar artık pratik toplayayım. Şu ikisini pratik toplayayım. 180 180 topla 360. Eksi 2 ne? Eksi 2 mi? Bu üç açıyı topladım 180'i verecek. Şimdi Burası nedir? Şunları karşıya atalım. Şunu da şuraya atalım. Daha doğrusu şöyle şu eksi 180 olacak ya, burada 180 kaldı. 180 ile 62'yi topladım mı? 242 2n artı 2m olarak karşıya geçmişti. Önündeki eksiliklerden kurtulmuştu. İki tarafı da 2n sadeleştir. N artı M dediğin değer 121 çıktı. Bu kullanabileceğim bir şey olduğu görülüyor zaten. Neyi soruyor? Alfayı soruyor. Onun için de şuraya geliyorum. Bu bir doğru açıdır. Toplamı 180 değil mi? Evet. N ile B'nin toplamı 121. Alfayı ekledim mi 180 olacak. 121'ine neyi topladım 180 olur? 59'u. Alfa dediğim değer 59 derece çıkıyor. 2 Bursa. 3 yine paralelliği kullanacağız. 3 doğru birbirine paralel mi? Şöyle rengini değiştirerek göstermek istiyorum. D3 doğrusu bu. D2 bu. D1'de çekelim. Bu. Şimdi bilgileri kullanalım. Buraya ben M diyeyim. Bu da M olur. Yöndeş açılardan arkadaşlar. Şuraya dikkat edin. Burada 50 olmaz mı? Evet. Burada 50 olur yöndeş açılarda. Değil mi? Evet. Şu üçgene dikkat et. C şuraya K diyelim. CKD üçgeninde iki iç açı 50 ile M'nin toplamı. Bak. Şu açıyla şu açının toplamı. Dışarıdaki açıyı verecek. Y'yi vermiyor mu? Evet. Güzel. Bak ilk bilgiyi elde ettim. İkincisi. Şurası nedir? 180 eksi x. Şu üçgene dikkat edersen iki iç açının toplamı 180 eksi x ile m'nin toplamı ne 50'yi verecek, öyle değil mi? Bunu buraya, bunu buraya atarsam 130 artı m ne olacak? X. Güzel. X dediğim değer neymiş? 130 artı m. Bana sorduğu da burada görülüyor. X eksi y. Taraf tarafa çıkarırım. Bak burada x eksi y. Bu bunu götürür. 130'dan 50 çıktı mı da 80 benim aradığım cevap oluyor arkadaşlar. 3 Ceyhan. Gel 4 diyelim ve yaklaşalım. Ölçüsü 2x eksi 10 olan açı x'in hangi tam sayı kaç tam sayı değeri için dar açı olur? Arkadaşlar dar açı ölçüsü diyelim alfa dar açıysa 0 ile 90 arasında olur. Bu da dar açı olduğuna göre bu değer de 2x eksi 10 açısı da 0 ile 90 arasında olacak. Her tarafa 10 ekle. 10 ekledim mi burada 2x kadar. Her tarafı iki tarafı da yani 3 tarafı da diyelim. 2'ye böl. 5 küçüktür x küçüktür 50. Tamam mı? Benim x değerlerim başlıyor 6, 7 tam sayı değeri için 49'a kadar. Kaç tane var? Yani şöyle düşün. 5 tane daha olsaydı şuradakiler de olsaydı 49 tane. 5'ini çıkar. 44 tane olduğunu şu pratik yolla formül kullanmadan da bulabiliyorsun. 4 Adana. 5 yine klasik tarz soru. D1 D2'ye paralel. Bak. Bu buna paralel. Hatta devamını getirelim. D3'te D4'e paralel. Paralelliği kullanalım. Paralellik yöndeş açılardan. Bak burada da bir doğru kesen var. Bura 116 ise burada 116 değil mi? Güzel.
Ne diyelim? Yöndeş açılardan bura alfa ise burada alfadır. Tamam mı? O zaman şöyle düşünelim. 116'nın bütünlerini bulalım. Burayı 180'e tamamlayan ne var? 64. İki iç açı. Şu açıyla şu açının toplamı burayı vermez mi? Evet. Alfa ile 64'ün toplamı 152'yi verecek. 64'te neyi topladım 152 olur? 80 olsa 88. Hesabı da pratik yapalım. 5 Ceyhan. Yine bilinenlerden kullanmayı öğreneceğiz. Yani şu iki tane açıortayı sana boşuna vermezler. Onu kullanmayı öğren diyorum kısaca. Tamam. BC paralelmiş. Bak BC paralelmiş. FH'ye. Bunları kullanma yoluna gidelim seninle. Ne alalım? Mavi alalım be. Şuraya A dersek bu da A olur. Buna B dersek bu da B olur. Şimdi nasıl diyebilirim? Ters açılarda makas kuralından 2B deme sakın. Dikkat et makas nasıl gitti. Bura B ise burada B'dir. Yöndeş açılardan bura B ise burada B değil mi? Burada da bir makas var. Bura A ise burada A. 2A deme sakın. A artı B artı 55 bu üçgenin iç açılar toplamını vereceği için 180'dir. A ile B ne oluyor o zaman bu durumda? 125 oluyor. 55 ile topladım 180'i vermesi için. Başka ne yapabiliriz? Şimdi yöndeş açılara bakalım. Ne diyelim? Şöyle diyelim. Bakın bir Z kuralı var paralel doğrularda. Bura 2A ise nedir? Burada 2A değil mi? Evet. Bura nedir? 180 eksi 2A. İki iç açı bir dış açı eşittir. Burayla x'in toplamı. Yani 180 eksi 2A ile x'in toplamı neyi verecek? Şu dış açıyı verecek. 2B'yi. Şunu karşıya at. X artı 180 eşittir 2A artı 2B. A artı B 125 ise onun iki katı 250'dir. 180 ile neyi toplarsan 250 olur? 70'i. X'i de buradan 70 olarak canın okumuş halletmiş oldum. 6 Denizli. 7'ye geldik. Yakınlaşalım biraz daha. İkizkenarlıklar veriliyor. AB AC'ye eşit. AB AC'ye eşit. Yani dediğim gibi temel açı sorularında iki iç açı bir dış açı eşittir. Senin çok karşına çıkacak bil. İkizkenarsa buraya 70 ise burada 70 değil mi? 70 70 140 ise buraya 40 kalıyor. Tamam mı? A diyelim, A diyelim, B diyelim, B diyelim. Şimdi DFG açısı neresi? DFG şurası. Yani B açısı eksi ADE açısı A. Bana sordu B eksi A'yı soruyor. Şimdi iki iç açı bir dış açı eşittir kuralından 40 ile A'nın toplamı şuraya verir. 40 artı A. Yine iki iç açı bir dış açı eşittir. 40 artı A ile A'nın toplamı 40 artı 2A eder. Ne eşittir? Şu dış açı eşittir 2B'ye. 40 eşittir 2B eksi 2A. İki tarafı da 20 ile sadeleştir. Zaten aradığım B eksi A'yı da onu burada tanımlamıştım. Onu 20 derece olarak buluyorum arkadaşlar. 7 Edirne.
Gel. AB BE'ye eşit. AB nereye eşit? BE'ye eşit. Diğerini farklı bir renkle göstereyim. ACD CD'ye eşit. Şöyle biraz dışarıda çizeyim. Kırmızıyı kapatmaması için arkadaşlar. Şimdi bunları yerine yerleştirip çabucak bulacaksın. BAD 20'ymiş. Neresi BAD açısı? Şurası. 20 derece. EAC burası 28 derece. Şimdi ABC açısını soruyor. Yani şurayı soruyor. Şöyle gösterelim. İki iç açım arkadaşlar. Evet. Şuraya ben x dersem. Burası x artı 28 ise iki ikizkenar açıdan kırmızılar eşitse burada x artı 28 değil mi? Şuraya dikkat ediyorum. X artı 20 pardon, burası 20 idi. Şurası x artı 28. Onu farklı bir renkle göstereyim anlaşılmaz yoksa. Şöyle alalım. Bak şuraya x artı 28. Buraya da eşit olduğuna göre şurada x artı 28 değil mi arkadaşlar? Evet. Bu üçgen iç açılar toplamından bulabilirim. X, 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 3x var bir defa. 28, 20 daha 48 var. Bunların toplamı 180 eder. 3x ne yapar? 132. X buradan ne yapar? 44 yapar. Atlama. 44 olsaydı şıklarda atlama. ABC açısını soruyor. Şimdi x 44 ya. 44 ile 20'yi topla 64. İkizkenarsa burada 64. 64, 64 daha 128. Bura 180'e tamamlaması lazım. Bu da ne çıkar? 52 olmalı ki 180'e tamamlasın. 8 Edirne. Bak şimdi pratik çakal bir soru. BD AE'ye eşit diyor. BD AE'ye eşit. Diğeri eşitlik belli olduğu için girmiyorum olaya. Şimdi şöyle düşünüyorum. Bak. Orta tabanı hep bilmen lazım bak. Bura 1'e 1 mi bölmüş? Şu tabana, taban dediğim şurası arkadaşlar. Şuraya paralel bir doğru çizeyim. Bunu bil. Paralel yöndeş açılardan burada dik gelecek. Karşı tarafta ortadan bölünecek ve orta taban tabanın yarısıdır. Yani şu tabana renk değiştirerek diyecek olursak şuraya 2x dersem buraya yarısıdır x. BD 2x'e AD de ona eşitti x değil mi? 2x değil mi? Evet. Aha olay çıktı. 90'ın karşısı 2x'e neyin karşısı x olur? 30'un baba. 90, 30, 60. 63, 60 daha buraya ne kalıyor? 57. Gördün mü? 90, 57, 180'e tamamlaması için ne olması lazım? 33 olması lazım. Çok güzel bir soru. 9 Adana. Baba gel. 10. soru. Tepe açısı alfa olan ikizkenar üçgenlerden 3 tanesi iki paralel doğru arasına aşağıdaki gibi yerleştiriliyor. Buna göre alfa nedir? Şimdi şöyle düşüneceksin. İşlemleri kolay yapabilmek adına şöyle diyelim biz arkadaşlar. İyi diyelim. Alfa yerine 2x diyelim. Bak kolay olsun diye. Alfa dersen de yapamazsın diye bir şey yok. Yaparsın. O zaman buralar ne olacak ikizkenardan? 90 eksi x'e 90 eksi x olmayacak mı? Evet. Bak dikkat et. Ne aradığını bil. Alfayı arıyorsun. Ona 2x dedin. X'i bulunca hemen atlama. Taban açı şeye tepe açısında 2x dedim. Burada tepe açısı 2x. Burada tepe açısı 2x. Bizim kuralımız vardı. Görüyor musun bak? Ağız kuralı.
Sağa bakanların toplamı sola bakan. Sola bakıyorum 2x, 4x de 6x. O zaman burada 6x olacak. Biz ne demiştik? Şuradaki üçgeni baz alırsak dikkat et. Tepe açısı 2x'e diğer açılar ne olacak? 90 eksi x'e 90 eksi x olacak. Aha burada tam açı çıktı, 180 olacak. Yani 90 eksi x'in 6x'in toplamı 180 olacak. 90 artı 5x eşittir 180. 5x eşittir 90. X buradan 18. Atlama. Sen x'i sormuyor, alfayı soruyor. Alfa x'in 2 katıydı. X'in 2 katından alfa 36 derece olarak kolaylıkla bulunur arkadaşlar. Edirne. Şimdi burada öyle bir kelime oyunu yapılmış mı arkadaşlar? Açıortayla ilgili bir kuralı bileceksin. Burada soru anında bitecek. Bu kadar şekile şukle gerek yokmuş gibi düşüneceksin. Bora ve Can. Kırmızı, mavi ve siyah renkli şeritlerle çevrelenmiş üçgen biçimindeki bir parkta yürüyüş yapacaklardır. Şekildeki B köşesinde bulunan Bora, kırmızı şeride olan uzaklığı mavi şeride olan uzaklığına daima eşit olacak biçimde belirli bir yönde yürürken, daima eşit şu demektir. Buradan buraya geldiğinde kırmızı şeride uzaklığı buna eşit olacak. Buraya geldiğinde yine uzaklık buraya eşit olacak. Bir kural sana hatırlattı mı bilmiyorum. Peki. Bora da aynısını yapıyor. Bora ve Can'ın yürüyüş yönleri arasındaki dar açı burada belirtilen açıdır. 35 derece olduğuna göre siyah şeritler arasındaki açı bu kaç derecedir? Arkadaşlar şu kuralı bileceksin. Bir açı mı var? Açı ikiye bölene açıortay denir. Açıortay üzerine kollara indirilen uzaklıklar yükseklik değil illaki. Birbirine eşittir. Tamam mı? O zaman ben bunun açıortay olduğunu görüyorum. Tamam mı? Bu açıortay. Bora'da da aynısı geçerli. C köşesinde bulunan Can da pardon. Mavi şeride olan uzaklığı siyah şeride olan uzaklığa daima eşitse o zaman bu da açıortay. Öyle değil mi? Evet. Bunu tamamladık mı tamamdır. Bu A, A ise B, B. 2 iç bir dışa eşittir. A ile B'nin toplamı 35'miş. Buradan bulurum. Zor değil. Büyük üçgene bakıyorum. 2A, 2B. Bunun iki katı 70 oluyor. O zaman alfa ne olmalı? Şuraya alfa diyelim. 180'e tamamlayan 110 olmalı. Bu kadar kolaydır. Bu MSÜ 2 2023'te çıkmış güzel bir sorudur arkadaşlar. 11 Bursa. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.